Piş, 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 piş. Sabah olur. Oh çok uykum gelmişti ya zaten. Gece uyudum iyi ki. Kızım kalk hadi dilenme zamanı. Anne bizim kutumuz yok, nasıl dileneceğiz? Bir bakarım evde kutu varsa. Amin anne bulursan. Şu çiçeklere bak, dışarıdan topladım. Kızım doğaya zarar verme. Hayır anne, ben bunları besleyeceğim suyla. Hmm, mantıklı kızım. Ama şunu da şuraya koy da biz basarız diye korkarım. Gel bakalım. Önce biraz kahvaltı edelim, öyle gideriz. Anne bu insanlar çok iyiymiş. Hep bize su veriyorlar, yemek veriyorlar. Evet kızım çok iyiler. Bunu ister misin? Yok anne. Bir günlük ekmek yesek olur mu? Tabii ki de kızım. Senin sevdiğin iyi çok ekmeği aldım bak. İyi ki vermişler. Çok iyi kalpliler değil mi anne? Evet. Biraz da şu faydalı şeylerden yiyelim. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Çok güzelmiş. Acaba şu kutuda ne var merak ediyorum. Anne bunlar da kutu açalım. Anne bunlar şeker mi? Harbiden öyle galiba. Bunu ben yiyeyim mi? Tabii ki de. Yemeğimiz bu kadar. Kutumuza alalım. Ben gidip getireyim bari. Neyse bakayım. Kızım bizim bir gün güzel günümüz olduğundan çok eminim. Anne herhalde. Anne şurada biraz atıştırmalık dondurma alsam mı? Alabilirsin kızım. Sonra bana ben de bir tane alayım zaten. Bir tane kalır. Bunları dışarıda acıkırsak yeriz. Tamam anneciğim gidelim her an önce. Çok dilenmek istiyorum. Kızım ben de ya. Çok yorgunum ama yine de bir şey olmaz. Gel Meliş kızım hadi gel. Bak geldik işte dilenme yerimiz. Hadi hadi. Anne ya çok uyuyorum. Sabahtan beri yürüyorum ama iyi ki kucağıma aldın beni. Tabii kızım yani lafı olmaz. Dondurmaları yiyelim. Daha biriler gelmedi zaten. Evet anne ben sana açarım, sen açamazsın. Kızım saçmalama, ben de açabilirim. Bak açtım. Anne açar mısın? Ben açayım. Al. Ay çok güzelmiş tadı kızım. Evet anneciğim yanılmaz. Anne burası ne işi? Kızım oraya dokunma tamam mı? Ben buraları biraz sileyim bari. Tamam anne sen sil, ben dilenirim. Allah rızası için bir sadaka payı olsun ne olur birazcık paya. Kızım temizlik biraz bitti. Hadi bekleyelim gelecek kişiler varsa. Ay dışarıda gezmem çok güzel oluyor ya. Ay biraz şurada biraz geçeyim ya. Zaten evim orada, diğer yolu kapatmışlar. Şukur olmuş orayı ne yapmışlar. Ha? Yazık ya. Para versem iyi olur. Merhaba size acıdım da biraz para getirdim.
Ha? Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Elinizi öpeyim ne olur. Yok yok gerek yok. Teşekkür rica ederim pardon. <laughs> Teşekkür ederim teşekkür. Vallahi eşim de diyor ki git paralar paralara fakirleri dağıt ha. Bak fakir bulamıyorum ya. Ha? Aa fakir de ben kendi kendime konuşuyorum pardon da. Merhabalar. Bakar mısınız? Buyurun, ne istemiştiniz? Bu parayı size getirdim. Te- te- teşekkür ederim. Abi valla oyuncağın varsa bana da vereyim misin? Aa, cebimde küçücük bir oyuncak vardı, onu size verebilirim. Gerçekten mi? Hemen hemen istiyorum ne olur. Al bakalım küçük hanım. Beğeneceksin. Bak ben bile beğeniyorum şunu. <gasps> Vay canına, en güzel oyuncağa bayıldım. Anne baksana. Evet gördüm kızım. Bir isteğiniz daha var mı? Yok teşekkür ederiz. Be- beyefendi. Na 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 na. Çok acıdım ya bu insanlara. Ay çok acıdım ya. Biraz para vereyim. Anne paya. <laughs> Küçük hanım ben de bir tane sana önce gördüm uzaktan görünce. Gerçekten mi? Evet hemen sana bir getireyim bari. Bak sana ne getirdim. Beğenirsin umarım. Ben dikiş diktim annemle. <gasps> Diktin mi? Sanki bir satın almışsın gibi gerçekten. Teşekkür ederim öyle dediğin için mutlu oldum. <laughs> Çok güzel. Çok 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 teşekkür ederim valla. Rica ederiz küçük hanım. Hadi sizi de öpüyorum. Bay bay. <laughs> Bunlar kim ya? Ay, baksanıza ya, iğrenç. Buradan bir geçek diyoruz, fakirler görüyoruz. Ay saçmalıyor musunuz ya? Sizin o kadar parayı nereden buldunuz? Çaldınız mı? Ne yaptınız? Neymiş? Ha, e, fakirler, e, siz fakir değilsiniz. Siz, e, sizi takip etsek bir bakıyoruz, e, villadan daha büyük eviniz oluyor. Paranızı para, böyle dilencilik yapıyorsunuz ve insanları kandırıyorsunuz biliyorum. Hayır biz biz şey değiliz ki yani fakir falan değiliz. Ay pardon fakiriz ama biz. Bak az önce fakir değiliz dediniz. Ağzından çık çıktı. Çıktı derken yalan söylüyorsun ama geliyor. Pislik kokuyor ya. Iy, kusacağım birazdan. Yaklaşmayın kızıma. Mi arkadaş olsak mı? Ay. Hoş. Köpek be. Sizin gibi ezik görmemiştim zaten.
Kızım boş ver, tamam mı? Sen onlara bakma. Onlar ne kadar kötü davranırsa sonra başlarına kötü bir şeyler gelir. Ay. Hadi gidip, gidelim bir şeyler alalım. Hey durun durun. Ne oluyor ya? Bakar mısınız hanımefendi? Evet bakar mısınız? Buyurun, ne istemişsiniz? Bana, bizimle dalga geçmeye mi geldiniz? Hayır, ne alaka ya? Bir şey diyeceğiz de. Ben sizi orada görmüştüm. Dileniz çok üzüldüm. Babama söyledim, onu söyledim. Yani size çok üzüldük ve kızımla beraber size bu kadar para getirdik. <gasps> Ne oldu? Çok fazla para. Bunları ne yapacağız biz? Ne yapacağınız belli zaten. Gidip bunu harcayacaksınız. Hayır hayır biz öyle bir şey kabul etmeyiz. Ama anne kabul edelim. Kızım bak sana ben ne öğrettim? Doğru anne ya. Hayır hayır biz öyle çok iyi geçiniyoruz. Teşekkür ederiz. Ama bak kalbimi kıyarsın. Kalbimi kıyarsın pardon. Hayır çok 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 teşekkür ederim. Parayı birkaç gün sonra alırım. Teşekkür ederim. Alın alın. Hatta hatta şimdi ben bir tane oyuncak almıştım. Almış mı? Evet gerçekten, hatta annene kıy- ah bir şey oluyor. Heh. Annene kıyafet bile aldım. Gerçekten mi? Göstereyim şimdi, ilk defa kıyafet giyiyorum. Merak etme. Hemen sana getiririm. Baba elbiseler nerede? Şurada bir yerdeydi. Dur çıkartayım. Bak sana aynı benim aynı kıyafetim vardı. Onu getirdik. <gasps> Dur giyip geleyim. Çok güzel oldu. Ay Allah rıza. Siz çok iyi kalplisiniz. Sizin gibi insan hiç görmemiştim ya. Çok teşekkür ederiz. Rica yani ne demektir? Bu bizim işimiz. Herkesin işidir yani. Demek istedim de. Kıyafetler çok güzel görünüyor.
بدران تاكل çubuk.
Saçlarınız mükemmelmiş. Teşekkür ederim. Neyse ben bunu giyeyim. Çok yakıştı. Çok teşekkür ederim.
تاكل çubuk.
Ellerine sağlık. Evet ya.
بدران طفي الضوء تاكل çubuk.
Çocuk rica ederiz. Ne demektir?
كركر.
Alın hadi eşyanıza gidebilirsiniz.
شو اسمه؟ Çubuk كركر.
Çok teşekkür ederiz. Bay bay. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bay bay.
بدران تاكل تبعيتك.